Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bu videoda sizlerle intro yayınlarının sekizinci sınıflar için hazırlamış olduğu altıncı denemesini çözeceğiz. Bu denememiz süreç odaklı değerlendirme dört olarak geçiyor. Soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta ve üstü sorulardan oluştuğunu söyleyebilirim. Bu denemeye girme imkanı bulmadıysan videoda soruyu durdurarak ilk önce kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Kanala destek olmak adına kanala abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Birinci soru, bu dörtlükte altı çizili dizede görülen söz sanatı hangisinde vardır diye sormuş. Çamlıklarda tek başına geziyormuşsun, gözyaşların anıyormuş eski günleri. Gözyaşı insan dışındaki bir varlık. Anmak özelliği insana ait bir özellikken burada gözyaşlarına aktarılmış. Dolayısıyla kişileştirme yapılmış. Bunun örneği Denizli'deydi. Sular gene o sular, kıyı gene o kıyı, gene çamlar dinliyor uzaktan bir şarkıyı. Burada da dinlemek insana ait bir özellikken çamlara aktarılmış. Burada da çamlar kişileştirilmişti. Cevabımız Denizli olacaktı. İkinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tutmak, bilmek, görmek sözcüklerinin tümü verilen anlamları karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Tutmak, benimsemek, beğenmek anlamında, bilmek, sorumlu kabul etmek anlamında, görmek ise yüzü bir yöne doğru olmak anlamında kullanılacak demiş. A şıkkında onlara sunduğun düşünceleri tutmayanların yanında bulunmak, burada düşünceleri benimsememek anlamında kullanılabilir. Doğru. Devam edelim. Onları dost bilmek, onları dost bilmek sorumlu kabul etmek anlamında kullanılmamış. Bu yüzden buradan A'yı eliyorum. C şıkkında verdiği sözü tutan dediğinde benimsemek, beğenmek değil, verdiği sözü tutan dediğinde yerine getiren anlamında Ceyhan'ı eliyorum. Denizli şıkkında öğrencileri sen gelene kadar ben tutarım dediğinde burada da yine tutmak, benimsemek anlamında kullanılmamıştı. Denizli'yi eliyorum. Bursa'da son olaylardan sonra kimse onu sevmiyor, tutmuyordu. Burada tutmak, benimsemek, beğenmek anlamında. Evet. Ve arabasının caddeyi gören penceresinden dediğinde pencerenin yüzünün bir yöne doğru olduğunu kastediyor. Biri eğilip ona biz onu değil seni biliriz dedi. Seni biliriz yani seni sorumlu kabul ederiz demek istiyor. Buradan cevabımız Bursa olacaktı. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Herkes onun çok çalışmasından yakınır ama başarılarından hiçbir zaman yakınmaz. Burada ama dedikten sonra özneyi söylememiş. Kimse başarılarından yakınmaz olacaktı. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Bursa'da eserlerinde doğayı bir döngü şeklinde alır, çeşitli anlamlar yüklerdi. Burada da doğaya çeşitli anlamlar yüklerdi veya ona demesi lazım. Yer tamlayıcısı eksikliğinden anlatım bozukluğu var. Bir buluş gerçekleştirip daha sonra tüm dünyaya faydalı olacak şekilde kullanmak istiyor. Burada bir buluş gerçekleştirip dedikten sonra onu daha sonra tüm dünyaya faydalı olacak şekilde kullanmak istiyor demeliydi. Burada da nesne eksikliği vardı. Denizli'de senin her konuda özenle ve hiçbir ayrıntıyı kaçırmadan çalıştığını biliyoruz dediğinde herhangi bir anlatım bozukluğu yoktu. Cevabımız Denizli olacaktı.
Dördüncü sorudayız. Bu parçada altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam hangisi olamaz diye sormuş. Altını çizdiği ifade ise etraflı bir biçimde ifadesi. Bakalım. Karay'ın hikayelerinde taşranın zeminini oluşturan ilk ve en önemli unsur coğrafyaya dair detaylardır. Hikayelerin başlangıcında genellikle taşranın coğrafi özellikleri hakkında bilgi verilir. Bu açılışlar etraflı bir biçimde ele alınıp okuyucunun hikayenin geçtiği yerin fiziki çevresine aşina olması sağlanır. Yani fiziki çevre etraflı bir biçimde ele alınıyor, yani ayrıntılarıyla ele alınıyor. Bu da A şıkkında ayrıntılı olarak olabilir, kapsayıcı şekilde olabilir, eksiksiz halde yine aynı şekilde ayrıntılı anlamını taşıyabilir ama etkili ifadelerle anlamı yok burada etraflı bir biçimde. Etraflı bir biçim daha çok ayrıntılı, kapsayıcı anlamında. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Beşinci sorudayız. Cümlesinin öge dizilişi hangisidir? Bir zamanlar sahip olduğumuz neşeyi, hayal kırıklıklarını ve kayıpları taşır geçmişin anıları. Cümlemiz devrik bir cümle, taşır yüklem olacak burada. Taşıyan ne? Geçmişin anıları özne. Peki neyi taşır? Bir zamanlar sahip olduğumuz neşeyi, hayal kırıklıklarını ve kayıpları. Burası da nesneydi. Yani cümlenin öge dizilişi nesne, yüklem, özne. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Altıncı soruda bu metindeki altı çizili cümle ile anlatılmak istenen düşünceyi aşağıdakilerden hangisi destekler diye sormuş. Bakalım metne. Tiyatroda her temsil yalnızdır, biriciktir. Seyirciye doğrudan ulaşan bir enerjisi vardır onun. Oyuncu sahneye çıktığında kelimelerin ötesine geçer. Seyircinin gözünün içine bakarak bir şey anlatır. Bu doğrudanlık tiyatroyu büyülü kılar. Ayrıca her oyunda başka bir şey olur. Aynı metin aynı oyuncularla bile farklı hissedilir. Yani tiyatro seyirciyle birlikte anlık olarak nefes alır. Orada anlık olarak nefesler değişir. Ortama göre şekil aldığından bahsediyor. Böyle bir ifade Adana'da vardı. Tiyatro oyununda her temsil seyirciyle oluşan ortamın ruhunu yansıtır. Ortam değişince tiyatrodaki temsilin yansıması da değişiyor. O ortama göre yeni bir şekil alıyor. Cevabımız Adana olacaktı. Yedinci sorudayız. Cümle birleştirme sorusunu farklı bir tarzda kurgulayan bir soru görüyoruz. Bence gayet güzel bir soru olmuş. Aşağıda anlamca doğru bir biçimde birleştirilmek istenen cümlelerden biri verilmemiş. İlk olarak verilen cümleleri okuyalım. Bunun için önce bir laboratuvar kabına sinir hücreleri yerleştirildi. A B D'deki Tufts Üniversitesi'nden bir ekip tarafından birkaç yüz insan hücresinde minik canlı robotlar elde edildi. Üçüncü cümleyi vermemiş ama bize ne vermiş? Bu üç cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş halini vermiş. Bizden bu verilmeyen cümleyi çıkarmamızı istiyor. Gayet güzel bir soru olmuş. A B D'deki Tufts Üniversitesi'nden bir ekip birkaç yüz insan hücresinden küçük uzantılarıyla hareket edebilen, bak burayı söylememişti yukarıdaki iki cümleden sonra bunu söylememişti bize. Demek ki böyle bir ifade var. Canlı robotlar elde ederek bunu söylemişti.
Bu robotların insan dokusuyla nasıl etkileşime gireceğini görmek amacıyla insan dokusuyla etkileşime girdiğinden de bahsetmiyordu. Önce bir laboratuvar kabına sinir hücreleri yerleştirildi. Yani bana ek olarak bu cümle ne söyledi? Küçük uzantılarıyla hareket edebilen minik canlı robotlar ve insan dokusuyla etkileşime girdiğini görmek istediğini söyledi. Bu da Ceyhan'da vardı. Küçük uzantılarıyla hareket edebilen minik robotların insan dokusuyla nasıl etkileşime gireceği görmek istendi olacaktı. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Sekizinci soru, bu parçadan deneme türüyle ilgili ifadelerinden hangileri çıkarılabilir? Bakalım. Deneme kökeni on altıncı yüzyıla dayanan bir yazın türüdür. Rönesans ile özellikle Avrupa'da insanın birey olarak önem kazanması yazarları kurmaca bir dünyanın ve belli kalıpların içinden çıkıp farklı bir tarzın arayışına yöneltmiş. Böylece ilk tipik örneğini Montaigne'in Denemeler adlı eserinde veren deneme türünü doğurmuştur. Türk edebiyatında deneme ilk örneklerini on dokuzuncu yüzyılda verebilmiş, bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar pek rağbet görmemiş ancak bu yıllarda kabul görerek yaygınlaşmaya başlamıştır. Şimdi birinci cümle bize ne diyordu? Avrupa'da insanın birey olarak önem kazanması ortaya çıkışını etkilemiştir. Evet, şurada ne diyordu? Avrupa'da insanın birey olarak önem kazanması farklı bir tarzın arayışına yöneltmiş. Böylece ilk tipik örneğini Montaigne vermiş. Dolayısıyla birinci yargıya ulaşabiliyorum. İkinci yargıda ise tipik özelliklerini yansıtan ilk örneği Montaigne tarafından verilmiştir diyor. Evet, bunu zaten direkt söylüyordu. Bak, ilk tipik örneğini Montaigne Denemeler adlı eserinde vermiş. Dolayısıyla ikinci yargıya da ulaşabiliyorum. Üçüncüsü içerik ve biçim bakımından diğer edebi türleriyle benzer özelliklere sahiptir demiş. Hayır, aslında farklı bir tarzın arayışına yönelilmiş denemeyle. Dolayısıyla bu yargıya ulaşamıyorum. Dördüncü yargı, Türk Edebiyatı'nda ilk örnekleri bin dokuz yüz kırklı yıllarda verilmeye başlanmıştır. Hayır. Ne diyordu orada? bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar pek rağbet görmediğini söylüyor. Demek ki öncesinde verilmiş ama pek rağbet görmemiş Türk Edebiyatı'nda. Ancak bu yıllarda kabul görmeye başlamış. Bu yüzden dördüncü yargıya da ulaşamam. Ulaşabileceğim bir ve iki idi. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıda bazı sendrom türlerinin açıklaması verilmiş. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi açıklaması verilen sendromlardan herhangi birine örnek gösterilemez? İlk olarak Capgras sendromunu vermiş. Bu sendrom bireylerin tanıdıklarını ya da sevdiklerini taklitçiler veya sahte kişiler olarak görmelerine neden olur demiş. Bu nerede vardı? Denizli'de bir gün mutfakta annesiyle kahvaltı hazırlayan Ayşe annesinin gerçek annesi olmadığını düşündü. Annesinin yüzünü tanıyordu ama onun davranışları yabancı birinin davranışlarına benzetmeye başladı dediğinde burada Capgras sendromunun açıklamasına uygun bir davranış görüyoruz. Reduplicative paramnesia sendromu ise bu sendromda kişi bir yerin veya bir kişinin varlığını hem doğru hem de yanlış algılar. Yani bir yerin aynı olduğunu ama başka bir yerde olduğunu düşünebilir. Bu ise nerede vardı? Adana'daydı. Ahmet hastanede tedavi görürken hastane odasının aynı olduğunu ama başka bir hastane olduğunu düşündü. Bir gün hastanenin tamamen başka bir yerde olduğuna ve kendisinin bir şekilde buraya taşındığına hemşiresini ikna etmeye çalıştı dediğinde bu sendromu görüyoruz. Diğer sendrom ise Pika sendromuydu. Kişinin besin olmayan maddeleri yeme isteği duyması.
Kişi çamur, taş, sabun gibi maddeler yiyebilir. Bu ise Ceyhan'da vardı. Aylin kendisine getirilen küçük süt paketlerinin içindeki sütü dökerek paketi yemeye başladı. Bir süre sonra Aylin'in paketin yanında verilen pipetleri de yediği görüldü dediğinde burada da Pika sendromuna örnek bir davranış görüyoruz. Bursa'da ne diyordu? Yavuz üniversiteyi okuduğu şehirdeki evine gitmek yerine ailesinin evinde bir odada yalnız kalmayı tercih etmeye başladı. Ailesinin çabası onu dışarı çıkarmak için yeterli olmadı. Yavuz arkadaşlarıyla iletişim kurmuyor ve her gün odasında kalıyordu. Yukarıda bunu açıklayan bir sendrom yoktu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. onuncu soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle anlamına göre olumlu cümledir demiş. Misafirperverlik insan ilişkilerinin en sıcak ve samimi yönlerinden biridir. Burada yargı gerçekleştiği için olumlu bir cümleydi. Biri değildir deseydi olumsuz bir cümle olurdu. A'yı eliyorum. Üçüncü cümle yapısına göre içinde fiilimsi bulunan cümledir demiş. Aynı zamanda kendini rahat ve değerli hissettirmek de önemlidir. Yüklemimiz önemlidir. Bir tane yüklem var ama yüklemin dışında hissettirmek dediğinde mekmak isim fiil eki var bakın. Yüklemin dışında bir tane de fiilimsi olduğu için evet yapısına göre fiilimsi bulunan cümle C'yi eliyorum. Dördüncü cümle yüklemin yerine göre kurallı cümledir demiş. Yüklemin sonda olması lazım. Tarih boyunca pek çok kültürde misafirperverlik büyük bir erdem olarak görülmüştür dediğinde bak yüklemimiz sonda. Bu yüzden kurallı bir cümle doğru. Bursa ne demiş peki? İkinci cümle yapısına göre bağlacı olan bir cümledir demiş. Bir misafiri en iyi şekilde ağırlamak sadece ona yiyecek ve içecek sunmak değildir. Burada yiyecek ve içecek sunmak değildir yüklem. Burada baktığımızda bir tane yüklem var. Bir tane yüklem varsa bir kere bağlacı olan cümle olamaz. Ya tek yüklemli cümle ya fiilimsi bulunan cümle. Buradaki V bağlacı iki yargıyı birbirine bağlamamış, yiyecek ve içecek ismini birbirine bağlamış. Her bağlacı olan cümle bağlı cümle değildir. Önemli olan bağlaçların cümleleri birbirine bağlamasıydı. Bu yüzden bu cümle bağlacı olan cümle değildi. Cevabımız Bursa olacaktı. on birinci sorudayız. Bu metinde kitaplar ile ilgili vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Kitap okuyanı düşünmeye sevk etmezse sadece kelimelerin sıralandığı bir metin olmaktan öteye geçemez. Gerçekten okumak içsel bir yolculuğa çıkmaktır. Satırlar okurla bir diyalog kurmalı, onu düşünmeye zorlamalıdır. Her kelime bir adım daha atmaya davet etmelidir. Kitaplar sadece bilgi vermek için değil, duygulara dokunmak, zihinleri keşfe çıkarmak için vardır. Eğer bir kitap okuyanda iz bırakmıyorsa her şey yalnızca yüzeyde kalır, derinlik kaybolur. O zaman bir kitap sadece sayfalardan ibaret olur. Burada kitabın okuyanı etkilemesinden bahsediyor, etkilemesi gerektiğinden bahsediyor. Bu da Adana'da iz bırakmak olarak anlatılmıştı. Kelimelerin gölgesinde kalmamalı, okurun dünyasında zihinsel ve duygusal izler bırakmalı, yani etkilemeli demek istiyor. Cevabımız Adana olacaktı.
on ikinci sorudayız. Bu metin aşağıdaki açıklaması verilen anlatım biçimlerinden hangisine örnektir? Bakalım. Özellikle eğitici ve koruyucu işlevleriyle önemli görseniz de hayvanat bahçeleri etik açıdan problemlidir. Şimdi burada bir görüşe hemen karşı çıktığını anlıyoruz. Hayvanat bahçesinin eğitici ve koruyucu işlevi olmasına rağmen, böyle görülmesine rağmen hayvanat bahçelerinin etik açıdan problemli olduğunu savunacak. Doğal ortamlarından uzaklaştırılan hayvanlar çoğu zaman dar alanlarda yaşamaya mahkum edilir. Bu durum onların davranışlarında bozulmalara yol açabilir. Öte yandan nesli tükenmekte olan türlerin korunması ve toplumun bilinçlendirilmesi açısından hayvanat bahçeleri yararlı olabilir. Ancak bu işlevin daha etik yollarla gerçekleştirilmesi mümkündür diyerek yine bir görüşe karşı çıkıyor. Yazarımız burada bir görüşe karşı çıkıp kendi görüşünü savunduğu için bu metnin anlatım biçimi tartışma. Bu da Denizli'de ifade edilmişti. Yazar belirli bir konu üzerinde kendi kişisel düşüncelerini ortaya koyarak okuyucunun o konudaki düşüncelerini etkilemeye çalışır. Yani okuyucunun düşüncelerini değiştirmeye çalışır. Kendi düşüncelerini kanıtlamaya çalışır. Cevabımız Denizli tartışma olacaktı. on üçüncü sorudayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi Aysu, Tuna, Kerem ve Deniz Antik Şehirlerde Müzik Festivali kapsamında Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında İzmir, Aydın, Antalya ve Muğla illerinde konser düzenlemişler. Bu kişilerin konser verdikleri şehirler ve aylarla ilgili bilinenler şunlar. Herkes farklı aylarda, farklı şehirlerde yalnızca bir kez konser düzenlemiştir. Bu benim işimi kolaylaştıracak. İkinci bilgi, Haziran'da düzenlenen konser Aydın'dadır. Burada konser düzenleyen kişi Deniz değildir. Şöyle yazalım. Aylardan Haziran, konserimiz Aydın'da ama sanatçımız Deniz değil. Deniz'in olmadığını belirtelim. Yanına çarpı işareti koyalım. Diğer bilgiye bakalım. Tuna Muğla'da konser düzenlemiştir. Bu konser Eylül ayında değildir. Bu kez aylardan Eylül değil, Eylül olmadığını belirtelim. Yerimiz Muğla, sanatçımız Tuna. Şimdi diğer bilgiye bakalım. Kerem Ağustos ayında konser düzenlemiştir. Hemen aylardan Ağustos. Kim düzenlemiş? Kerem ama İzmir'de değil. O zaman yerimiz İzmir değil. İzmir'in yanına bu kez çarpı koyuyorum. Ama sanatçımız kim? Kerem. Şimdi ismini vermediği kim kaldı bize? Deniz, Tuna, Kerem'den bahsetti. Aysu'dan hiç bahsetmedi. Aysu'dan hiç bahsetmediği için burada Haziran ayında Aydın'da konser veren kişi Deniz değilse Tuna ve Kerem'i de biliyorum, bunlar zaten. Geriye bir Aysu kaldığı için burası Aysu. O zaman Deniz'i ekleyelim şuraya. Deniz başka bir yerde konser verecek. Peki aylardan hangi aydan hiç bahsetmedi? Haziran, Ağustos ve Eylül'ü söyledi ama Temmuz'u hiç söylemedi. Şimdi Haziran ayı doğru ay, Ağustos doğru, Eylül yanlışsa Eylül burada olacak. O zaman Eylül'ün yerine koyacağım ay burayı çizip Temmuz yapmam lazım. Bu kez şehirlere bakalım. Aydın'dan bahsetti, Muğla'dan bahsetti, İzmir olmadığını söyledi. İzmir değilse Antalya olması lazım. Bir geriye Antalya kalıyor. Bunu Antalya'ya çevirmem lazım. İzmir'i ise alta almam lazım. Şu anda herkesin konser verdiği ili ve konser verdiği ayı bulduk. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi şıkları inceleyelim. B şıkkı Aysu Eylül ayında bir konser düzenlemiştir diyor. Eylül ayında konser düzenleyen kişi Deniz, Aysu değil. B'yi eliyorum.
İzmir'de konser düzenleyen kişi Aysu'dur diyor. İzmir'de konser düzenleyen kişi Deniz. C'yi eliyorum. Denizli Eylül ayındaki konser Antalya'da düzenlenmiştir diyor. Eylül ayındaki konser İzmir'de düzenlenmiş. Denizli'yi eliyorum. Peki Adana ne diyordu? Kerem Antalya'da bir konser düzenlemiştir. Bak nerede Kerem? Burada. Nerede konser düzenliyordu? Bak buraya not almıştık. Antalya'da Ağustos ayında bir konser düzenliyordu. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on dördüncü sorudayız. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bir eleştiriden alınmış olabilir? Eleştiri olabilmesi için bir metnin edebiyat veya sanat eserinin çeşitli yönleriyle değerlendirip anlaşılmasını sağlayan bir tür olması lazım. A şıkkı bana kitap basımı ile ilgili bir bilgi vermiş. Ortada bir sanat eseri veya sanatçı yok. A'yı eliyorum. B şıkkı edebiyatla ilgili bir bilgi vermiş. Yine bir sanat yapıtı veya sanatçı yok. Bursa'yı eliyorum. Denizli ise Ekim rüzgarı köyümüzün ince sararmış yapraklarını savururken birdenbire her şey farklı bir renge büründü diyerek bana bir olay yazısını anlatmış. Bu yüzden Denizli'yi de eliyorum. Ceyhan'da Christopher Nolan'ın başlangıç filmi görsel efektleriyle izleyiciyi etkileyen bir başyapıt olarak öne çıkıyor diyerek bak bana bir sanat yapıtını değerlendiriyor. Filmin karmaşık kurgusu paralel evrenler arasında geçişler zekice tasarlanmış bir senaryoya dayanıyor diyerek olumlu yönden eleştirmiş ve burada da ancak diyerek olumsuz bir yönünü söylüyor. Filmdeki duygusal derinliğin eksikliği izleyiciyi daha yüzeysel bir deneyimle baş başa bırakabiliyor diyerek bir de olumsuz yönünü söylemiş. Dolayısıyla burada bir sanat yapıtı olumlu veya olumsuz yönleriyle değerlendirildiği için Ceyhan eleştiriydi. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on beşinci soru, bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Burada tarihte Paflagonya olarak adlandırılan Anadolu'nun kuzeybatı kesiminde, burada Anadolu derken Anadolu'nun A'sı büyük olmalı, gelenekte kesme işaretiyle ayrılmalıydı. İkinci de milattan önce yazarken milattan önce kısaltmasında nokta kullanılmadan yazılması gerekiyor. Tek nokta kullanılan yer neresiydi? Bir tanesi T C kısaltması, büyük harfle yapılan kısaltmalarda bir T C kısaltmasında nokta kullanıyorduk, bir de Türkçe kısaltmasında. Diğer büyük harfle yapılan hiçbir kısaltmada nokta kullanmamamız lazım. Milattan önce de buna dahil. Dördüncüde ise Safranbolu evleri derken ev burada özel isme dahil olmadığı için küçük yazılmalı. Tıpkı Antep fıstığı derken olduğu gibi. Safranbolu özel isim olduğu için evet S büyük ama evleri özel isme dahil olmadığı için evlerinin E'si küçük olmalıydı. Üçüncüsü doğruydu. Filyos ırmağı. Bu yeryüzü şekilleri ırmak, nehir, dağ, ova, bayır gibi özel isme dahildir bunlar. Bu yüzden Filyos'un F'si büyük olduğu gibi ırmağın I'sı da büyük olacak. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on altıncı soru güzel bir grafik okuma sorusu. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş. Grafik ne grafiği peki? Türkiye'de su kullanımı grafiği, sanayide hane halkı olarak ve sulama olarak kullanılan su miktarını burada göstermiş. Oran olarak ise üzerinde yazan yüzdelik oranları vermiş. Şimdi şıkları inceleyelim. Hangisi söylenebilir bakalım. A şıkkı ne diyor? iki bin on iki yılından itibaren sulama için kullanılan su oranı giderek azalmıştır diyor. iki bin on ikiden itibaren baktığında bak yüzde yetmiş dört, iki bin on dörtte yüzde yetmiş bir, iki bin on altıda yüzde yetmiş bir, daha sonra yüzde altmış dört. Burada yüzde altmış dörde düşmüş ama iki bin on dört ve on altıda eşit kalmış. Dolayısıyla giderek azalmıştır diyemem. A şıkkı yanlıştı.
Ceyhan ne diyor? iki bin dört ve iki bin sekiz yıllarında grafiği temizleyelim bakalım. iki bin dört iki bin sekiz. Sanayi ve hane halkı için kullanılan su oranı aynıdır. Sanayi turuncu, hane halkı yeşildi. Şimdi iki bin dörtte turuncu yüzde on, iki bin sekizde de yüzde on, evet eşit. Ama yeşile baktığımda iki bin dörtte yüzde on altı hane halkı kullanmış. iki bin sekizde hane halkının kullandığı oran yüzde on beş. Dolayısıyla aynıdır diyemem oranlar için. Ceyhan'da yanlıştı. Denizli ise iki bin on iki yılı sulama için harcanan su miktarının en fazla olduğu yıldır diyor. iki bin on ikide evet oran olarak yüzde yetmiş dört. Baktığımızda bunların hepsinden daha yüksek sulama oranı. Ama bana orandan bahsetmiyor bak, su miktarından bahsediyor. Su miktarı dediğinde benim buraya bakmam lazım. Burada bak en yüksek su miktarı sulama için iki bin yirmi üçte kullanılmış. Neredeyse yetmiş beş milyar metreküp kullanılmış. Oysa iki bin on ikide ne kadar kullanılmış? Yaklaşık burada kırk milyar metreküp kadar bir su kullanılmış. Dolayısıyla bu yargı da yanlıştı. Bursa ne diyor peki? Grafiği temizleyip Bursa'yı inceleyelim. iki bin on ve iki bin on dört yıllarında kullanılan toplam su miktarı aynıdır diyor. iki bin on ve iki bin on dört yıllarında kullanılan su miktarı dediğinde yine şu sütuna bakmam lazım. Baktığımda burada iki bin onda elli milyar metreküp kullanılmış. iki bin on dörtte yine aynı seviyede bak elli milyar metreküp kullanılmış. Dolayısıyla Bursa şıkkı doğruydu. on yedinci soru bir noktalama işareti sorusu. Çehov hakkında yazılan bir kitapta şöyle bir değerlendirme vardı açıklama yapacağı için. İki nokta koyuyorum. bin sekiz yüz seksen altı ve bin sekiz yüz seksen yedi yılları Rus edebiyatını her yönüyle özgün, az sözle çok şey anlatan özgünlüğüyle birbirine az rastlanır türde bir öykü dalgası getirdi. Burada özgün dedikten sonra az sözle çok şey anlatan diye sıralama yaptığı için virgül koyuyorum. Devam ettiğimizde öykülerinde kendisini pek çok karakterle özdeşleştirdi. Bunları sayıyor bak, doktorlar, hastalar, oyuncular, yazarlar, sanatçılar dedikten sonra büyük harfle devam etmiş. Şimdi buna örnek verdiği için ilk önce şuraya iki nokta koydum. Örneklerin devamı gelmediği için üç nokta koyuyorum. Öyküleri herkese bariz bir biçimde mesafeli olan bu adamın psikolojik ve duygusal ruh hallerini yansıtan birer günlük haline gelmişti dediğinde burada da öyküleri öznesini ayırmak için virgül koyuyorum. Yani sıralamam iki noktadan sonra virgül olacaktı. Ceyhan ve Denizli'yi eliyorum. Daha sonra ise iki nokta, üç nokta ve virgül şeklinde devam edecekti. Bu yüzden cevabım Adana olacaktı. on sekizinci soru, bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin iki bin yirmi dört yılına ait internet kullanım verileri yer almakta. A şıkkı ne demiş? İnternet kullanıcı sayısının en fazla olduğu ülke. Bakalım hangisi kullanıcı sayısının en fazla olduğu ülke? Çin. İnternet hızı bakımından Brezilya'nın gerisindedir. Çin'in hızına baktığımızda on dokuz M P S. Şimdi Brezilya ile karşılaştırdığımızda Brezilya yirmi M P S. Dolayısıyla A şıkkı doğruydu. B şıkkında toplam nüfusuna oranla internet kullanımının en fazla olduğu ülke A B D'dir. Bunun için ikinci sütuna bakıyorum. Bak, toplam nüfus içinde internet kullanım oranı en fazla A B D mi? A B D doksan beş. Bak bu sütunda doksan beşten daha yüksek bir rakam yok. Dolayısıyla B'yi de eliyorum.
C şıkkı Almanya aylık ortalama internet tüketiminde ikinci sırada yer almaktadır. Bu kez üçüncü sütuna bakıyorum. Almanya'ya baktığımda yüz gigabayt kullanıyor. İkinci sırada mı peki? yüzden yukarı olan ne var? A B D iki yüz elli gigabayt kullanıyor bak. İkinci Almanya. Bu da doğru. Denizli ne diyor? Hindistan aylık ortalama internet tüketiminin Hindistan'a baktığında aylık yirmi gigabayt internet tüketimi olduğunu görüyorum. İnternet tüketiminin ve internet hızının en az olduğu ülkedir. İnternet tüketiminin en az olduğu ülke Hindistan değil. Bak ondan daha düşük ne var? Brezilya var bak burada. Kaç? yüzde on beş. Oysa Hindistan yüzde yirmi idi. İnternet hızı Hindistan'ın daha düşük. Evet ama aylık ortalama tüketim oranı Brezilya'nın daha düşük. Bu yüzden Denizli yargısı yanlıştı. Cevabımız Denizli olacaktı. on dokuzuncu sorudayız. Bir arkeolojik kazıda bazı bulgular elde edilmiş ve bilim insanları bu bulgulara anlamlar yüklemişler. Aşağıdaki görsellerde bulgular ve anlamlar verilmiş. Şimdi ne demiş? Bilim insanlarının kazıda buldukları bir metnin Türkçesi aşağıda verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen metnin sembolleştirilmiş halidir diye sormuş. Semboller yukarıda, anlamları altında yazılmış bakın. Metne bakalım. Her şey olması gerektiği gibi sabahın ilk ışıkları perdeye düşerken içimde tarifi zor bir huzur var. Dünya kendi halinde akıp gidiyor ve ben bu akışın bir parçası olmaktan mutluyum. Şimdi burada mutluyum dediğinde hemen mutluluğu temsil eden görsele ulaşıyorum. Bir kere bu görseli şıkta mutlaka görmem lazım. Bu yüzden Adana'yı eliyorum. Telaş etmeye ve kaygılanmaya gerek yok dediğinde rahat ve kaygısız olmayı temsil eden bu görseli de mutlaka görmem lazım. Buradan da Bursa'yı eliyorum. Elimde bak söylediğimiz görseller burada var. Devam ettiğimizde yaşanan her bir olayın ardından art niyet gütmenin ne anlamı var dediğinde saflık ve masumiyet anlamına gelen bu görseli görmem lazım. Art niyet beslemediği için bu da Ceyhan'da vardı bakın. Devam ettiğimizde hayat üzerine fazla düşünüldüğünde karmaşıklaşıyor. Oysa doğa nasıl dinginse insanın da öyle olması gerekmez mi dediğinde sakinlik, bak dinginlikten bahsediyordu. Sakinlik ve sağlıklı olma anlamı taşıyan bu görseli görmem lazım. Bu yüzden cevabım Ceyhan olacaktı. yirminci sorudayız. Burak Bey'in yapacağı işler şunlardır demiş ve bana Burak Bey Şubat ayının son gününde işe gitmiş ve yapması gereken işleri listeleyip bu işlerle ilgili bir planlama tablosu oluşturmuştur demiş. Planlama tablosunu oluştururken aşağıdaki tanım ve uyarılardan yararlanmıştır. Planlama tablosu ise şurada öncelik sırası var. Acil ve acil değil şeklinde. Aciller sol tarafta, acil değiller sağ tarafta. Bir de önem sırası var. Önemliler yukarıda, önemli olmayanlar aşağıda. Şimdi Burak Bey'in yapacağı işler neler? Ayın son gününde teslim edilmesi gereken Şubat ayı gelir ve gider tablolarını hazırlamak. Bu hemen yapla ilişkili. Bu gruptaki işler acil ve önemli olan, öncelik düzeyi en yüksek işlerdir. Bu işler birinci odak noktanız olmalı. Genellikle yirmi dört veya kırk sekiz saat içinde yapılması gereken işlerdir. Burada da neydi? Ayın son günüydü. Teslim edilmesi gereken gelir ve gider tablosu önemli olduğu için ve ayın son günü olduğu için acil biri buraya yerleştirmem lazım.
İkide ne diyordu? Hafta sonu gittiği tatilde çekildiği fotoğrafları sosyal medyada paylaşmak. Bu ise ertele veya iptal et. Yani bu gruptaki işler hedefleriniz için önemli olmayan, acil olmayan iş. Sosyal medyada paylaşmak önemli olmayan ve acil olmayan bir iş olduğu için ikiyi de buraya yerleştirmem lazım. Üçüncüye baktığımda iki gün sonraki toplantı için toplantı salonunun fiziksel düzenlemesini ekip arkadaşlarına bırakmak. Bu ise başkasına devretle ilgiliydi. Bu gruptaki işler çok önemli olmayan ama acil olarak tamamlamanız gereken. Önemli değilse aşağı yazacağım ama acil kısmına yazacağım. O da burası. Kaçıncısıydı bu? Üçüncüyü buraya yazmam lazım. Dördüncü ise boş kalan yere gelecek. İş yerindeki pozisyonda yükselebilmek adına yüz yirmi saatlik çevrim içi bir eğitime katılmak. Bu da yapacağın zamana karar ver. Bu gruptaki işler önemli ancak acil olmayan uzun vadeli hedefler. Yani iş yerindeki pozisyonu yükseltebilmek uzun vadeli bir hedef. Bu da önemli ama acil olmayan kısma yazacağım. Önemli yukarıydı. Acil olmayan sağ taraftı. Dördü de buraya yazdığımda tablomun Bursa'daki gibi olduğunu görüyorum. Cevabım Bursa olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir tık da zor bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu deneme senin için iyi geçmiştir. Umarım bu denemeden iyi netler çıkarmışsındır. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.